Ya boş ver ya. Bu adam şimdi yani parası var da ne yani? Huzuru yok ya bunun. Yok bunun huzuru ya. Sorsan karısını aldatmış. Karısı bunu aldatmış. Çocuğu evi terk etmiş. Böyle yani hayat böyle. Bizde yok.
Ve başlıyorum, tamam mı? Sakin olun, sakin. Boşver, bizim aşkımız yeter. Demişler ya, aşk karın doyurmaz. Zengin olsan olur, bizim kalbimiz zengin. Ya siktir git ya. Siktir.
Yani şu doğal ortam varken Starbucks neymiş ya? Bak mis gibi aldın, istediğini yiyorsun ya. Yoksa biz de bilirdik yani kafelerde oturmasını ama şu ortama değişilmez.
Götünü satsan alamazsın. Kardeşim denedin mi? Ha sattın mı mahlukat organını? Nereden biliyorsun? Sanırım en bıktırıcısı buydu.
Bu da geçer, bu da geçer. Üzme kendini koçum. Hiçbir şey geçmiyor arkadaşlar. Unutamıyorsun. Yaşadığınız hiçbir şey unutamıyorsun. Hep burada kalıyor. Ama hislik özelliğini azaltabiliyorsunuz. Yani hissetme özelliği.
Bizim buna diyeceğimiz pek bir şey yok çünkü biz fakir değiliz.
Evet değiliz ama prestij çok.
<laughs> Öyle bir hayat işte. Öğrenciyiz biz, fakir sayılmayız.